Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. Bakalım bu hafta kartlarımız sevgili terazi burcu için bize neler söyleyecek? Evet, bütün güzel enerjimle karıştırdım. Siz de buraya konsantre olun ve ilk kartınızı açıyorum. Ermiş kartı. Azize ve Joker. Şimdi ruhunuzun sesi size bir şeyi işaret ediyor sevgili teraziler. Burada ya sizin ruh eşiniz olan birisi var. Bunu hissediyorsunuz. Hani bu kişiyle benim aramda gerçekten çok güçlü bir bağ var ve aramızda çok güçlü, güzel bir ilişki olacak diyorsunuz. Ya da böyle bu aralar kalbiniz diyor ki hani şunu yap, bunu yap, böyle bir yöne doğru çekildiğinizi hissediyorsunuz. İçinizden gelen bir sesin olduğunu işaret ediyor. Fakat bunu yapmak için bazı şeyleri de geride bırakmanız gerekiyor. Bir şeyden vazgeçmeniz gerekiyor ve bu duygu sizde birazcık tedirginlik ve tereddüt yaratmış gözüküyor. Ve aslında şöyle, eğer ki bu aşk hayatınızla ilgiliyse aynı tedirginliği karşı tarafında yaşadığını söyleyebilirim. Yani biz birbirimize karşı duygusal anlamda çekiliyoruz, hislerimiz var. Fakat bunu yaşayabilmek için pek çok şeyi geride bırakmamız gerekiyor. Pek çok şeyin üstünü çizmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz gibi koskocaman bir soru işareti. Ya da bu böyle işinizle, kariyerinizle ilgili bir şeyse belki yeni bir yola girmek istiyorsunuz ama bir taraftan da mevcuttaki yolunuzdan dönmeniz, bir şeylerden vazgeçmeniz, belki işten ayrılmanız, yeni bir şeyler için adım atmanız gerekiyor. Bu ikisi böyle aklınızda bir soru işareti yaratmış görünüyor. Fakat eninde sonunda siz ruhunuzun git dediği yere doğru yönelmişsiniz. Zaten şartlar da şu anda onu gerektiriyor gözüküyor. Kılıç ikilisi, İmparator, Şeytan kartı ve para dörtlüsü kartı. Şimdi burada söylediği şeyler nedeniyle geri dönemeyen bir kişi var. Çünkü sözlerini geri alamıyor. Yani bir kere o laf ağzından çıkmış. Çok da sert bir konuşma yapmış. Ama şu an geri dönmek için yanıp tutuşuyor. Ve siz bunu biliyorsunuz. Demişsiniz ki hani bir gün geri döneceksin. Bu dediğin lafları yiyeceksin. Ben bunun olacağını biliyorum demişsin ve şu anda da sanki hani hak senden yana ve Kendisi sana karşı o hissettiği yoğun duygularla baş başa kalmış ve sanki hani o söylediklerini bir şekilde yalayıp yutup sana tekrar bir adım atmak durumunda olduğunu hissediyor. Çünkü yanlış yapılmış. Farklı bir bakış açısıyla bakmış olaya, olmayan şeyleri görmüş, bir şeyleri çok abartmış. Bu yüzden de bir tuzağa çekilmiş gözüküyor. Bu kişi senin aklındaki ya da ilişki yaşadığın birisi olabilir. Devam edelim. Kılıç yedilisi, kılıç kraliçesi ve yıldız kartı. Burada başarı için adım attığını görüyorum sevgili terazi. Önünde hiçbir şey duramıyor. Başarı için adım attığında, sen kendini motive hissettiğinde kesinlikle ve kesinlikle diyor. Neyi istiyorsan gidip onu alıyorsun ve şu anda da bir şeyi bu şekilde kafaya koymuşsun. Bu işin ucunda senin için bir kazanç var. Bu maddi bir kazanç olabilir, bu kariyerinde bir yer edinmek şeklinde olabilir ve bunu elde edene kadar peşini bırakmayacağını söylüyor. Ve sen bunun üzerine de zaten çok fazla oturup düşünmüşsün. Yol haritanı çizmişsin. Şu anda sadece bu haritayı yürümesi kalmış. Başarının seni beklediğini söylüyor Yıldız kartının mesajı. Peki şimdi mesaj kartlarınızdan çekeceğim güzellerim. 5 tane kart çekeceğim. Ve bunlardan bir tanesi belki de tam senin aklındaki soruların cevabı olacak. Çekmeden önce senden isteğim, kartlara odaklanman, aklından kalbinden geçen soruları düşünmen ve bu 5 karttan biri belki de sana nokta atışı gelecek. Sanki ben senin evine konuk olmuşum, karşılıklı oturmuşuz. Sen bana bir soru sormuşsun, ben de bu soru için bir kart çekiyorum gibi düşünmeni istiyorum. Ve tabii ki çekmeden önce hala kanalımıza abone değilsen aşağıdan abone olmanı istiyorum. Çünkü benim enerjim de bu şekilde. Sen kanalımıza abone oldukça güzel enerjilerinle yükseliyor. Peki abone olduysak, aklımızdaki sorulara odaklandıysak şimdi çekiyorum. Kendimi anlatamadım diyor birisi. Burada sana kendisini doğru ifade edememiş. Tam olarak anlatamamış. Niyeti yanlış anlaşılmış, kendisi yanlış anlaşılmış. Belki hani o kişiyle ilgili sorduysan sana kendini tam anlatamadığını söylüyor. Ve burada sinsi bir düşmanın olduğunu söylüyor. Sana yaklaşmakta olan üçüncü bir kişi olabilir, kıskanç birisinin enerjisi olabilir, sorduğun soruyla alakalı. Belki iş yerinde, belki özel hayatında, arkadaş çevrende sinsi olduğunu ve şu anda hani sana yaklaşmakta olduğunu söylüyor. Bu kişiye dikkat edelim. Ve burada denizler aşılır diyor. Burada bir deniz feneri görüyoruz ve aslında bu kuleye benziyor. Hani deniz kenarında bir kule sanki ve bir fener var üzerinde. Deniz feneri oluyor dolayısıyla. Yani zorlukların aşılacağını, doğrunun bulunacağını ve istediğin yere sonunda ulaşacağını söylüyor. Yani bu o kadar zor değil. Zorluklar mutlaka geride kalır diyor. Bunu sen başarabilirsin mesajını veriyor. Peki buradan çekelim bakalım şimdi burası ne söyleyecek? Evet. Sen oraya aitsin diyor. Ait olduğun bir yer. Belki bir yere gitmek istiyorsun. Belki hani bir yerde çok aklın kalbin orada kaldı. Çok güzeldi. Senin için çok keyifli bir tecrübe yaşadın. Bu bir iş yeri olabilir, gittiğin bir yer olabilir. Aidiyet hissini şu anda yakaladığın bir yerden söz ediyor. Ve sen oraya aitsin ya da o insanların arasında belki olacaksın. Yeni bir arkadaş grubu, yeni bir çevre, yeni bir yer belki de önünde olacak ve burada zor bir yol, karanlık bir orman gösteriyor ve mutlaka bu yolun bir sonu olduğunu ve mutlaka biteceğini söylüyor. Hani kendini şu an çıkmazda hissediyorsan bu yol mutlaka bitecek, karanlık ormanında mutlaka bir sonu var. Denizler aşılacak, sinsi düşmanlara dikkat et. Birisi de sana kendini anlatamamış gözüküyor. Belki ait olduğun yere gitmek için biraz çaba harcıyorsun. Şu anda bu gözüküyor olabilir sevgili Terazi burcu. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi eğer ki siz kendiniz için detaylı, uzun bize soru sormak, bizden yorum almak isterseniz aşağıda melysid.com sitemizin linki var. Oradan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.